Evet arkadaşlar, hepiniz Asula Gözde Okült İlimler Akademisi'ne bir kez daha hoş geldiniz. Tarot Nasıl Bakılır serimiz devam etmekte. Bugün önemli bir ders. Neden? Major Arkana bölümünü bitiriyoruz arkadaşlar. Koca 22 kart bugün sona eriyor. Hepsini şöyle detaylı bir şekilde incelemeye çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. İşte bugün bu seriyi, bu bölümü bitiriyoruz. Şimdi bundan sonra yepyeni bir seriye başlayacağız. Yepyeni bir bölüme başlayacağız. Biliyorsunuz 78 kart içerisinde 22 kart Major Arkana bir bölümse 56 kartlık diğer bir bölüm bizim incelememizi bekliyor. Tabii ki araya pratikler katacağız. Tarot okuması, tarot açılımı nasıl yapılır, nasıl yorumlanır küçük küçük artık size gösteriyor olacağım. Bundan sonrasında minör arkana geçiyoruz arkadaşlar. Tamam. Aynı zamanda da bakın majör arkanada 3 önemli kart vardı ki zaten korkulan, ürkülen ve yanlış anlaşılmaya müsait 3 karttı o. Neydi? Ölüm, yıkılan kule ve şeytan kartıydı. Hemen sağ üst köşeye dersleri bırakacağım. Ders 5 ve ders 6. Bakmayanlar, kaçıranlar lütfen baksınlar. Bakanlar da tekrar ederlerse güzel olur arkadaşlar. Ölüm, yıkılan kule ve şeytan. Önemli 3 karttı çünkü majör arkana bölümünde en önemli mesajları bu 3 kart veriyordu. O yüzden iyi yerleştirirsek bizim için güzel olur. Şimdi dönüyoruz bu kalan son 3 karta. Güneş, mahkeme ve dünya kartındayız. Şimdi nerede biz bitirmiştik? Son ders 5. derste 18 numara ay kartı. Ay kartı bir şeyi ya da herhangi bir konuyu ne kadar örtüyor, saklıyor, gizliyor, daha niteliğini afişe etmiyorsa güneş de bir o kadar gösteriyor, afişe ediyor ve sergiliyor arkadaşlar. Isı ve ışığıyla parlatıyor, ortaya çıkarıyor. Güneş öyledir değil mi? O yüzden işte güneşin olduğu her yerde nereye çıkıyorsa aydınlanma, ferah çıkma, neşe ve coşku hissetme, o afacan çocuk enerjisini hissederiz ki kartta da zaten tasvir edilmiş bu. O yüzden yaşama bağlılık vardır, yaşam motivasyonu hissetmek vardır. Bir amaç için yataktan gerçekten motive kalkmak vardır güneş kartında. Kişi yaşam enerjisini, yaşam motivasyonunu doğru eylemlerle tasdikleyerek bir konuda başarıya ulaşır. Bu kartın özeti olsaydı bu cümle olurdu arkadaşlar. Kişi kendi yaşam enerjisini, kendi motivasyonunu kullanarak amaçlarına hedef kitle eylemlerle ulaşır, zaferi alır. Özet.
İşte tersinde de başarısızlık vardır, deneyip yapamamak vardır. Bir şekilde eylemlerin başarıya ulaşmaması vardır. Kişinin morali bozulur. Kişinin alanını hüzün kaplar. Depresifleşebilir, melankoliye bağlayabilir vesaire vesaire açabiliriz yani. O yüzden bu kart geldiğinde karşı tarafa nasıl bir soru sorabiliriz? Ya da soruyla nasıl açabiliriz? Bir şeyi başarmanın mı hedefindesiniz? Bir amaca mı kilitlendiniz? Neyi başarmak şu an sizi mutlu eder? Gibi gibi sorularla açabiliriz. Bir diğer önemli kart, sondan ikinci karttayız. Heyecanlı 22 kartlık bir bölüm birazdan sona erecek arkadaşlar. Şimdi mahkeme kartı önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın kavramları gerçekten arkası dolu dolu kavramlar. Aydınlanmak, rehberlik, farkındalık, sonuç almak. Bir mahkeme kartı bir konuya eşlik ediyorsa arkadaşlar o konunun nedenselliğinin farkına vararız. Yani bir şey neden olduğunu farkında oluruz artık. İdraka geliriz demek oluyor. Bir şeye aymak denen bir kavram var. Bir deme hali var biliyorsunuz. Bir şeye aymak. Aa, gerçekten böyleymiş ya. Şu an anlıyorum dediğimiz yer eşittir mahkeme kartıdır. Yani bunu her türlü siz bir iş yerinde herhangi bir kişiye sorun yaşıyorsanız o sorun neden yaşadığınızın farkına varırsınız. Yeni tanıştığınız kişiyi anlayamıyorsanız, çözemiyorsanız mahkeme kartıyla o kişinin gerçek yüzünü görmeye başlarsınız. Bir ilişkide partnerle yaşanılan herhangi bir durumu oturtamıyorsanız mahkeme kartı geldiğinde artık olayların iç yüzünü görmeye başlarsınız. Arkadaşlar o yüzden mahkeme önemli bir kart. Aydınlatır. Güneş kartının daha yüksek volümlüsünü, şiddet derecesi yüksek halini anlayalım. Artık öyle bir aydınlanma, öyle bir şeyleri size duyurma hali vardır ki sistemin bunu bir borazanla size bildiriyor gibidir. Artık o sesi duymazlıktan gelemezsiniz. Dolayısıyla bir şeyin farkındalığına varmak, bir şeyin nedenselliğini öğrenmektir. Arkasındaki bilgiyi almaktır. Aydınlanır kişi arkadaşlar. Bunu tabii ki de yine ve yine çok yönlü düşüneceğiz. Her bir derste bunu söylüyorum işte basa basa. Kişi içsel alanında kendiyle alakalı da çok büyük bir şeye, çok büyük bir aydınlanma alabilir. Çok büyük bir şeyin nedenselliğini çözebilir. Ya da kişi hayatın içindeyken ilişki kurduğu, bağlantı kurduğu bir takım dinamikler, ilişkiler, bağlantılar noktasında da bir şeyin ya da bir konunun arkasındaki dinamiklerin şifresini çözebilir. Bu yine her türlü düşünebilecek bir kart. Nihayetinde sonuç almakla alakalı. Yani siz bir şeye ayarsanız, farkındalık alırsanız onunla ilgili bir görüş kazanırsınız, bakış açınız değişir, gelişir. Dolayısıyla ona göre yeni bir yönerge eşliğinde eyleme geçersiniz. Yani iş arkadaşınızla bir sorunuz varsa bir önceki örneğe dönelim. Arkasındaki bilgiyi öğrendikten sonra yeni bir davranış, yeni bir tutum modeli geliştirirsiniz, değil mi? Aa, bundanmış, özür dilerim Selma, ben hiç böyle düşünmemiştim der, yeni bir eyleme geçersiniz. Dolayısıyla sonuç almak, bu farkındalık ve aydınlanmayla yeni bir yönerge oluşturmak, yeni bir yol akışı oluşturmak bu kartın kapsamı içerisinde düşüneceğimiz şeylerden arkadaşlar. Tabii ki tersinde kişi hayatını yaşama noktasında yönsüzdür, vizyonsuzdur arkadaşlar. Hayat akışına ilerliyordur, kaybolmuştur, arayıştayım ama yolumu bulamıyorum, ne yapacağım ben dediğimiz nokta eşittir. Tabii ki de mahkemenin tersi. Bir şey ezbere yapılıyordur, üstüne düşünülmüyordur, nedenselliği sorgulanmamıştır, bu konu hakkında idrak gelişmemiştir. Kişi çala kalem, kaba taslak ezbere bir şekilde süreci ele alıyordur arkadaşlar. Ki mahkemenin hoşlandığı bir şey değil. Mahkemede, yani bir yerde mahkeme varsa onun arkasındaki bilgiyi aymak vardır arkadaşlar. Nedenselliğini anlamak vardır. İdrak. İdrak da mahkeme kartı anlatan diğer önemli kavramlardan bir tanesi. Dolayısıyla sonuçsuz kalır, havada kalır her şey. Tekrar tekrar kişi o deneyimin içine girmek durumunda kalır ki sistem der ki yani inşallah bu sefer anlar, ayar bu durumun bilgisine der ve kişi alan açar. Kişi ne zaman ki bu bilgiye vakıf olursa deneyimler sona erer. Önemli. Bu kart geldiğinde ne sorabiliriz? Hangi konuda rehberliğe ihtiyacınız var? Bir konuda desteğe ihtiyacınız var mı? Hayatınızda şu an sizi zihnen yoran bir konu, durum, olay mı var? Onun üzerine mi kafa yoruyorsunuz ya da tersten sorarsak? Rehberlik de önemli. Rehberliği atlamayayım. Bir konuda arkadaşlar eğer siz o konu üzerinde gerçekten o konuyu anlamak istiyorsanız, o konuyu artık hayatınızda bitirip yeni bir konuya geçmek istiyorsunuz ama o konudan geçemiyorsanız, kendiniz bunu yapamıyorsanız rehberlik alabiliyorsunuz. Hepimiz bazı konularda teknik olsun, yeri geliyor daha farklı noktalarda örnek verelim, kendi hayatımız, motivasyonumuz, duygu durumumuz için bir terapiste gidebiliyoruz, bir psikoloğa gidebiliyoruz. İşimizle alakalı örnek verelim, bir şirketiz, kendimizin reklamını yapmak istiyoruz. Bir reklam ajansından, sosyal medya şirketinden destek alabiliyoruz. Yani tabii ki de destek, rehberlik çok yönlü yine.
Herhangi bir konuda rehberlik almak, teknik danışmanlık almak da, ya tabii rehberlik kapsamı altında söylüyorum, rehberlik ve danışmanlık noktasında bu kartın altında düşüneceğimiz kavramlar. Eğer biz bir şeyin bilgisine varamıyorsak, farkındalık geliştiremiyorsak bizi bu alanda taşıyacak kişilerle buluşabiliriz tabii ki. Ve son kart. 22 kartı bu kartla bitiriyoruz arkadaşlar. Dünya kartı. Zaten kapanışın kendisini veren bir kart. Kapanış, sonlanma, tamamlanma, devre ya da döngü bitişi. Joker nasıl yeni bir döngü başlatıyorsa, bizim için milatsa, 0 milyon taşıysa, işte dünyada kapanışı finish çizgisini gösteriyor. Artık bir parkur sona erdi, tebrikler diyor bize. O yüzden dünya kartı geldiği yere bir şeyin sonlanma çağrısını anlatır. Bir şey kapanmak istiyordur. Bir şey artık arkada bırakılmak isteniyordur arkadaşlar. Koca bir döngü bitiyordur. Bir süreçtir. O yüzden bu kart bir mezuniyet olabilir. Senelerin emeği var. Yani dersiniz ki şu sıralarda senelerin emeği var. Yani sıra dile gelse de konuşsa dersiniz değil mi? Bir mezuniyetten bahsediyoruz. Bu ister ilkokul, ister ortaokul, artık ilköğretim, üniversite neyse herhangi bir eğitim öğretim sürecinin sona ermesi, bir mezuniyet, bir ne diyelim emeklilik olabilir. Koca çalışma prosesi, koca iş meslek hayatının silsilesi sona eriyor. Bir dediğimiz gibi emeklilik süreci olabilir. Artık ben emekliliğimi istedim, çalışmak istemiyorum cümlesi olabilir mi? Yine doğru. Bir evliliğin bitimi olabilir arkadaşlar. Uzun sürelerdir süren, devam eden bir ilişkinin artık noktalanması da olabilir. Bunu olumlu olumsuz diye lütfen düşünmeyin. Tarotta bakış açımız hep birer deneyim olması yolundadır arkadaşlar. Kişinin prosesini anlama noktasında deneyim çerçevesinde baktığımız için iyi ya da kötü yok, deneyim var. Dolayısıyla bir şeyler kapanıyordur diyoruz. Yani bu her türlü bir kapanma. Yani bir işi çok uzun süredir, siz 10 senedir bir işte çalışıyorsunuz, artık o işle hem gönül bağınızı hem de fiziki şartlardaki bağlılığınızı koparıyorsunuz. Başka bir işe geçeceksiniz. Diyelim hayaliniz vardı, ses sanatçısı olmak istiyordunuz ama bir bankada çalışıyordunuz. Bu kadar uç noktalar. Artık bu kariyeri bitiriyorum, nokta koyuyorum. Ben Joker'le yeni bir döngü başlatacağım demek eşittir bir ses sanatçısı olmak için artık hangi eylemler gerekiyorsa o eylemlerin içine girmek demektir. O yüzden büyük kapanışlardır.
Bakın, minör arkanada da benzer temaları işleyeceğiz. Yani 22 kartla gördüğünüz benzer temalar tabii ki 56 kartlık bölümde de var ama burada majör bir takım büyük çaplı olaylardan bahsediyoruz. O yüzden emeklilik, o yüzden mezuniyet diyorum. Bakın, ya da o yüzden evliliğin sonlanması diyorum. Yoksa mesela bu kart için bir ilişkinin bitmesi tabii ki istisnai durumlar olabilir ama kullanmayız. Minör arkana kartlarından daha çok destek alırız. Yani işte yeni başlamış 15 günlük bir aylık bir ilişkinin belki bitmesi gibi durum söz konusuysa bunu dünya kartı değil daha çok minör arkana kartı ile temsil edildiğini biliyoruz. O yüzden dünya kartı daha çok büyük kapanışları veriyor. Büyük döngülerin bitimini veriyor arkadaşlar. Artık bir döngüden çıkmaktır. O döngüye ait durum, olay, bağlantıları arkada bırakmak, kişilerle helalleşmek, temiz bir başlangıç yapmaktır. Özet. İşte tersinde kısır döngüler vardır. Kişi bu döngünün içinden çıkamıyordur. Belki de çıkmak istiyordur ama işte o döngü onu sıkıştırıyordur arkadaşlar. Tamamlanmak vardır. Yani bir şey tamamlanır artık, siz o döngüyü kapatmak için belki dışsal, belki içeriden aldığınız bir takım desteklerle, motivasyonla o son eylemi yaparsınız ve süreci bitirirsiniz. Emeklilik istiyorum, artık çalışmak istemiyorum, emeklilik dilekçesini verip süreci başlatıyorum dediğinizde emeklilik dilekçesi için eyleme geçmeniz, süreci bitirmek için kendinizi ortaya koymanız da tamamlanma kısmı olabilirken artık ben bir partnerle yola devam etmek istiyorum deyip bekarsanız ve evliliğe evrilmek istiyorsanız size bir eş, bir partner tamamlayabilir. Bekarlık bir bu zamana kadarki Joker ve dünya arasındaki proseste artık siz yeni bir Joker, yani yeni bir majör arkana döngüsüne başlayarak bir eşle yeni bir döngü başlatabilirsiniz. Bu da bir tamamlanma olabilir. O yüzden tamamlanmayı yine çok farklı segmentlerde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. İşte tersinde bir şeyler tamamlanmıyordur. Kişi kısır döngüde kalıyordur. Eksik parçayı arıyordur. Belki de diyordur ki eksik parça beni yeni, yeni döngüye geçirecek. O yüzden arayıştadır, yönsüzdür, kaybolmuş olabilir. Bunlar yine ve yine birbirine çok bağlantılı görüyorsunuz. Sürüncemede kalır işler, ertelemeler olabilir. Kısır döngü bunu verir. Yani aynı eylemler, aynı rutin döngü ama belki de yeniye geçmek için eksik bir parça var. O yüzden kişi sürüncemede kalıyor olabilir. Ya da konular sürüncemede kalıyor olabilir arkadaşlar.
Evet, son olarak soru ne sorabiliriz? Herhangi bir konuda sonlanma eşiğinde misiniz? Kapanış yapmak istediğiniz konular mı mevcut? Sıkışık hissettiğiniz ya da artık bitsin de ben önüme bakayım dediğiniz herhangi bir konu var mı gibi gibi sorularla yine dünya kartında açabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Son kartımızdı. Majör Arkana'nın da son kartıydı. Yeni bir kısma başlangıç yapacağız arkadaşlar. Sorularınız, önerileriniz olursa yorumlarda buluşalım. Eklemek istediğiniz varsa herhangi bir şey onu da belirtebilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz. Tabii ki de farklı kanallardan diyorum ve bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar.